Evet, Eren'le Duru.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Ben oyun oynuyordum.
Hı, kendi kendine mi? Araba mı saklıyorsun?
Evet.
Hadi arabayı sakla, ben görmüyorum.
Tamam. Ben.
Sakladın mı?
Evet, hangisini?
Dur bakayım acaba hangisinde? Aldım verdim, ben seni yendim bunda. <laughs> Ben kazandım.
Evet.
Şimdi ne anne?
Şimdi bunlar
Ee, şimdi abi ne yapmak istiyor? Ne yapmak istiyorsun?
ağlayan bardak.
Tamam. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Üzgün bir surat yapman gerekiyor.
Anladım.
Hadi.
Hadi.
Çiz. Gel gel, burada çizmeyeceksin mi? Gel burada çiz.
Su.
Ama ilk önce suratı çizeceğiz. Ondan sonra gözlerini deleceğiz.
Tamam.
Efendim? Ya sen, sen akıllı arabaya mı bindin? Hadi gel seni de çekeyim ben. Han düdüt. Düdüt. Duru geliyor. Yolları açın, Duru geliyor. Bakayım nasıl çizdi? Çok güzel.
Bak anne, ağlama şeylerini maviye boyayayım çünkü bu mavi olacak.
Evet hadi çiz. Bir de üzgün, evet. Hmm. Hmm, tamam.
Umurumda da değil.
Şimdi bu kalemle de gözünü böyle açabilirsin.
Yok anne, şimdi suyu doldur.
Ama ağlayacak ya hani suyu koyunca ağlayacak bu.
He tamam, hadi
Evet hadi gel aç bir. Ben göreyim.
açayım. Bak anne.
Efendim.
Açılamıyor he, çok zor.
Dur bir dakika, heyecan yaptı Duru.
Ya da iğneyle yapalım.
Yok yok hayır, iğneyle değil. Bana bir ver bakayım onu.
Hı hı.
Şimdi şöyle bastır, ben elimle tutuyorum.
Hı hı.
Evet bastır. Tamam. Bunu da yap.
Hı hı.
Bastır annem, bastır bastır. Bastır.
Oy.
<laughs> Hadi gel deneyelim o zaman. Bunlar da benim bardaklarım.
Evet.
Şimdi su dolduruyoruz, tamam mı?
Tamam, bakalım olmuş mu?
Bakalım seninkinin gözü açıldı mı?
Anne. Açılmadı.
Açılmamış. Benimkine bakalım. Aa, Eren ağlıyor. Bakalım buna da bakalım. Ağlıyor.
Biliyordum.
Ağlıyor Eren. Sen neden ağlıyorsun? Seni çok mu üzdüler? Ay ikisi de ağlıyor.
Tokatı yemişler.
Aa, bu bardaklar çok üzülmüş.
Evet.
Neden bu kadar üzüldüler acaba?
Bak anne ne yapacağım.
Bak.
Kapattım.
Ay, ay Eren çok ağlıyor bunlar.
Anne.
Efendim bak Duru bardaklar ağlıyor. Aa, Eren gözünü açamadı. Bak. Bakalım.
Suyu kapattım.
Ben de kapattım.
Ah, altına gitmiş.
Açalım. Gitsin.
Hatta anne bununkine dökelim.
Dök.
Oo, yanardağ gibi. Değil mi?
Evet. Hadi şimdi buna sen su doldur.
Hı hı.
Bir de öyle bakalım.
Anne.
Tamam. Şimdi dur abin doldursun.
Tamam dedim.
Tamam abi de doldursun.
Anne.
Bakalım.
Ee, ağlamıyor.
Bakayım.
Neden ağlamıyor?
Bakayım.
Hı.
Aa, gözü mü kapandı? Ağlıyor ya. Bak. Gözünü böyle açtık. Gördün mü? Aa, çok ağlıyor bunlar. Bunun kalbini kırmışlar. Ay Duru'dan çekemiyorum. Aa, <laughs> aa gitti. Bakalım. Bu da ağlıyor. Bak hala ağlıyor. Gördün mü buradan?
Anne açar mısın çeşmeyi?
Buradan su akıyor.
Çeşmeyi açar mısın?
Buraya gel ama bak Duru izin vermiyor. Tamam. Duru sen de. Duru ağlayan bardak yaptık. Gördün mü? Çok ağlıyor bunlar.
Anne.
Efendim.
Ağlaması gitmiyor, akıyor.
Bak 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 bak. Ya.
Anne.
Efendim Duru bak bardaklar ağlıyor. Eren bir şey söyleyeceğim. Bunun kalbini kırmışlar. Çok üzmüşler bunu.
Bir gözlerini kapatayım. Hemen ağlamaları yüksel. Yanardağ yapalım anne. Anne. Suyu aç.
Suyu mu açalım? Hadi açalım.
Evet suyu aç. Yanardağ yapalım. Anne.
Dur, Duru da su istiyor. Dur. Ay dur. Bir saniye. Durun. Eren bir dakika. Kardeşine izin ver. Eren kardeşine de izin ver.
Tamam.
Tamam.
Şimdi dur bak yanardağ yapalım anne. Nasıl yanardağ yapılır öğreteyim arkadaşlar.
Ama bu bardağı alayım ben.
Arkadaşlar bakın bana bak. Yanardağ yapıyorum.
Ama orada değil Eren, orada değil. <laughs> Niye bağırdın? Niye öyle kızdın ki bana? Eren bir şey söyleyeceğim. Eren o su içilmez. Hayır. Ama onlar ağladı.
Anne, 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 anne.
Ağlayan kişinin suyu içilir mi? Hayır tamam su işi bitti.
Oha, oha.
Oo.
Büyük.
<laughs> Gel bir tane daha yapalım dur. O diğerini de yap öyle. Duru izin verir misin? Bardaklarımız ağlasınlar. Ay, ağlıyor bu bardaklar. Hadi Eren onu da yap hemen.
Yapıyorum ama çok büyük olmadı.
Getir bakayım ona da.
Dur lütfen anneciğim, lütfen.
Anne, anne, anne. Olmuyor. Bu bozulmuş.
Hayır, ver bana.
Ben bunu çok seviyorum.
Dur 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 dur. Böyle yan yana koyacağım. Aha, bunun tek gözü ağlıyor Eren.
Ne?
Tek gözü ağlıyor onun.
<laughs> Gözünü kapatmış.
Bak.
Dur, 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 dur.
<laughs> Eren tek gözü ağladı. Tek gözü kalmış canavar. Dur dur şimdi ben ne yapacağım.
Dur kendime de bir tane çekeceğim.
Ağlıyor. Bak şimdi tam net oldu, tamam. Yaptık, oldu bu da. Siz ağlamaya devam edin.
Siz ağlamaya devam.